Ben vekaletimi Allah'a verdim. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Allah bize yeter. O ne güzel vekildir. İrade insanı hiç sarsılmıyor. Karşısına ateş dahi çıksa, kandan irinden deryalar dahi çıksa, dikenli tarlalarda dahi gezdirilse, hiç tavır değiştirmiyor. Hedefim nedir benim? Şu insanlığın ruhuna ruhumun ilhamlarını boşaltmak mı? Onlarda İslam adına bir heyecan uyarmak mı? Vazifem bu ise beni buraya mürahhas olarak gönderen Melikim, Malikim, Sultanım bunu benden bekliyor ve istiyorsa bana zaten başkasını yapmak düşmez. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Teslim olan necat bulur. İman teslimi, teslim tevekkülü, tevekkül saadeti dareyni netice verir. İbrahim daha oraya düşmeden evvel Allah çoktan orayı berdüselam haline getirmiştir.